Evet arkadaşlar merhaba. Malum korona. Koronadan korunmak gerekir. Koronadan ve asparagas haberlerden korunmak gerekir bence. Bu dönemde arkadaşlar daha öncesinde WhatsApp'tan falan filan da söylemiştim. Mümkün olduğunca haberlerden biraz daha böyle uzak tutaraktan, daha doğrusu kendinizi dışlayarak, her şeyden, dünyadan dışlayarak hem koronadan korunmuş olursunuz hem de gereksiz haberlerden habersiz olmuş olursunuz ve daha güzel olmuş olur. Bu arada Ahmet Altınok bana bir fotoğraf göndermiş. Artık ne göndermiş bilmiyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar şu an saçma bir şekilde ekrana böyle sanki bir şey çıkacakmış gibi sürekli olaraktan bakmak hiç de hoşuma gitmiyor. O yüzden beni adam gibi dinleyin. Adam olun. Ahmet oturuşunu düzelt. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi en son biz sizinle 20. soruya kadar çözmüştük. Daha doğrusu 20. soruya kadar olan soru çözümlerini falan filan göstermiştik. Şu anda yapacağımız şey 21 ve 22. sorularla alakalı özellikleri ifade etmek. Burada zaten aşağı tarafta da yazıyor. Şimdi bu aşağı tarafta da yazan özellik nedir? Bu arada bir saniye. Evet, şimdi oldu. Şimdi biz eğer iki tane çemberimiz varsa arkadaşlar ve bu çemberler birbirlerine bir C noktası gibi bir noktada teğetlerse ve bu iki tane çembere bir tane ortak bir teğet doğru varsa biz o zaman bunu şu şekilde ifade ediyoruz. Diyoruz ki şuraya alfadır diyelim, buraya da betadır diyelim. Bu ikisinin toplamı 180'dir. Burada bahsettiğimiz şey budur. Şimdi bu özellik nereden geliyor? Bu özelliğin nereden geldiğini ifade etmek istiyorum. Çünkü bazen bu özelliği unutacaksınız. O zaman bu özelliğin nereden geldiğini hatırlayaraktan bunu çözeceksiniz. Şimdi C noktasından ortak bir teğet doğrusunda siz çizerseniz. Yine böyle enteresan bir şey çıktı. Bunu 7. denemem ve 7 denemedir çıkıyor. Artık videoyu şey yapmayacağım. Şu şekilde ortak bir teğet çizerseniz otomatikman biliyorsunuz şu açının tamamı 180 derecedir. Burası alfa ise iki teğet açıdan dolayı otomatik şunu biliyoruz biz daha önceden. Burası 180 eksi alfadır. Burası beta ise burası da 180 eksi betadır. Şimdi o zaman şuraya şöyle ifade edebiliriz. 180 eksi alfa artı 180 eksi beta eşittir 180 derecedir. 180'lerden birer tanesini götürürsünüz. Eksi alfa eksi beta'yı da karşıya attığınız zaman alfa artı beta eşittir 180 derecedir. Buradan da görebiliriz. Yani unuttuğunuz zaman bu özelliği bu şekilde çıkarabilirsiniz. Şimdi bu özellik yardımıyla 21 ve 22. soruların çözümüne başlayın. Ben videonun devamında 21 ve 22'nin çözümünü anlatacağım. Siz videoyu burada durdurun. Önce soruyu kendiniz çözün. Haydi. Durdursana lan. Aferin. Evet. Özellikle de söylemiştik zaten. Dedik ki yani iki tane çembere bir tane teğet doğru varsa o zaman biz buradan şunu söyleriz. Şunu ifade ederiz. Eğer orası 30 derece ise o zaman burası 60 derecedir. 60 ile şu orası x ise zaten merkez açıdan dolayı burası da x'tir. 60 ve x'in toplamı 180'dir. O yüzden de x eşittir 120 olur. Yine mükemmel yazdım, farkındayım. Özlemişsinizdir zaten bu yazıyı. Şimdi gelelim 22. soruya. 22. soruda yine bir tane ortak bir teğet doğru var ve açılar oluşturulmuş. 50 derece ise teğet kiriş açıdan dolayı biliyorsunuz ki burası 100 derecedir. X ise merkez açıdan dolayı burası da x'tir. Ve bu iki yayın toplamı 180 derecedir. O yüzden de x eşittir 80 derecedir. 21 ve 22. sorular bu özelliklerle alakalı demiştik. Her iki sorunun özellikleri de bu şekildedir. Kolay gelsin.